Büyük Selçuklu Devleti, Sultan Melikşah dönemi, Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Nizamülmülk devletin en önemli yöneticisi. Gazneli ve Karahanlı devletleriyle savaşlar yaşandı. Kudüs, Şam, Kafkasya, Trabzon, Diyarbakır, Silvan, Halep, Urfa fethedildi. bin yetmiş yedi yılında Sultan Melikşah'ın izniyle Süleyman Şah tarafından İznik'i başkent olarak Türkiye Selçuklu Devleti kuruldu. Celali takvimi hazırlandı ve ikta sistemi uygulandı. Batınilik hareketine karşı mücadele edildi. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılış nedenleri. Hanedanlık içerisinde varislik anlayışı ve ortak mal gibi bir anlayış vardı. Nizamülmülk'ün öldürülmesi, devlet kadrolarına İranlıların gelmesi ve Oğuzların isyan etmesi, Melik ve Atabeylerin bağımsız çalışmalar yapması. Not: Melik, eyaletlere yönetici olarak gönderilen Selçuklu şehzadesidir. Atabey ise onun yanına verilen deneyimli bir devlet adamıdır. Halifeleri, kaybettikleri siyasi gücü geri kazanmak için Büyük Selçuklu Devleti'ne karşı çalıştılar. Melikşah'ın ölümünden sonra Selçuklu şehzadeleri arasında taht kavgaları başladı, Fetret devri. Bu mücadeleyi Sultan Sencer kazandı. Not: Sultan Sencer, son Büyük Selçuklu hükümdarıdır. Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı'nda bin yüz kırk bir yenilgiyle Büyük Selçuklu Devleti yıkılma sürecine girmiştir. Not: Devletin kurucusu olan Oğuzlar, devletin yıkılmasında da etkili olmuştur. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışıyla ortaya çıkan abeylikler ve devletler. Devletler, Kirman Selçukluları, Suriye Selçukluları, Türkiye Anadolu Selçukluları, Irak ve Horasan Selçukluları, Atabeylikler, Salgurlular, İldenizoğulları, Teginoğulları, Börüler, Zengiler.